Arkadaşlar şimdi part 2'ye başlıyorum. Bugün part 2 gelecek dedim. Bugün çektim ikisini de. Şimdi başlıyoruz maça. Bu videoyu da iki maçlık yapacağım. Sonra kapatacağım böyle. Çok uzun olmayacak video. Şuraya ne bir şey basarsam ne oluyor? Ha, düşülüyor mu? Şu tarafa mı gelmesi lazım? Bekle, şuraya mı? Yoksa bir sıkıntı mı var? Neyse, ilerleyelim. Maçta gene kendi kadroma baktım da girdim ama onunkini hiç bilmiyorum. Bir sonrakinde de onunkine bakayım en iyisi. Ama bakmaya da bilirim istersen. Kimse de bana karışamaz. Hoppa. Hadi bay. Ama çok kötü vurdum adama. Adama bay bay derken ona vurdum. Al sana topa kayı. Ne yapıyorsun ya? Al sana birazcık topa kayalım. Oo, Perichico Yanes. Allah, neden bu kadar yakın paslar verdi? Ver. Yakın değil. Uzak ver. Uzak. Uzak. Şut. Gol. Yes. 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 Hui. İstersen tabii kendi kaleme de atabilirim. Ona avans verebilirim. Ama Beren çık. Beren çıkmasını istiyorum ben onun. Oh. Hayır, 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 hayır. Ay arkadaşlar. Ben bile korktum, bir şey değil mi? Şunu değiştir. İlke. Kapat onu ve bırak onu. Hadi bakalım. Küçük bir pas. Oh. Bye arkadaşlar. Çok fenayım arkadaşlar şu an. Uf. Bu takımı da yenebilirim ben. Ben bu takımı da yenebilirim. Asist için teşekkürler. Hop arkadaşlar, bir sonraki golümü de izleyeceğiz bundan sonraki golü, tamam mı? Hadi bakalım başlayalım. Bir an önce golümü atayım da nasıl atmışım onu da izleyelim en azından. Hop bu tarafa doğru gel. Çok fena.
Allah hayır ya. Gittim adama verdim kayayım derken. Şuta basmışım. Şuna bak. Gittim adamın eline verdim. Hadi pas. Of, yerde yedi karakter. Hayır, ne oluyor ya arkadaşlar? Bu videoda maç kaybetmemek istiyorum. Gol de yemek istemiyorum. Bu yüzden hadi bakalım. Hiçbir videoda maç kaybetmek istemiyorum. Çünkü şu ana kadar bir maçta beraber kaldım. Hiç maç kaybettim mi onu bilmiyorum bile. Hatırlayamadım. Oyuna başlayalım. Bu yıl başladım ama çok hatırlayamıyorum. Çünkü çok oynadım. Arkadaşlar hayır. Tamam. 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 Of. Ay çok kötü ya. Bu video çok da güzel oynayamıyorum sanki ya da ilki zorlu çıktı. Kaybetmeyeceğim. Adamın köpeğine adamı topu attı. Şut attım ya. Pas vermem. Tamam, kaleye yaklaşabildiğim kadar yaklaşacağım. Avantaj olacak bana. Ha, gibi çiğ. Yürüyor ya, şuna bak. Al, ne haber? 45'e gelmişiz arkadaşlar. Ah, bitti. 46'da. Arkadaşlar hemen başlayış yapalım. Arkadaşlar video yani dediğim gibi iki maçlık olacak her video. Dakikası 10 dakika niye az geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Oy, ah, Valverde. Mi neymiş onun adı? Depar yapıyorum. Hayır, şutu vursana. Yarım saat vurmuyor ya arkadaşlar. Oyun beni deli ediyor şu anda. Hakimi ben. Hayır. <laughs> Ya futbolda direkler kaldırılmalı. Nasıl bir direk şeydir, pozisyondur ya.
Allah! Ay, çok kötü oluyor ya bu. Arkadaşlar, arkadaşlar nereye geliyor top arkadaşlar? Arkadaşlar! Gel buraya. Hoppa. <laughs> Işık hızında bir şey yaptım ama anlamadım, ışınlandım mı? Arkadaşlar, hoppa yaptım. Hop yaptım. Allah! Hadi. Aa! <laughs> Uçtu, top gitti. Top gitti arkadaşlar. Gitti gitti. Topu en uzağa gönderen insan ödülünü alabilirim az önceki şuttan. Çünkü şut çok ileri gönderdi topu. Yes, yes, hayır. Ne dedim ben de anlamadım. Gene. Gene, gene, gene. Kısa köşe vuruşu. Ekran değiştir ve pas. O gene. Hadi başlayalım. Hayır, hayır, hayır. Oy. Ne yaptım ben? Kısa köşe vuruşu olsun. Hadi bakalım. Hoppa. Hadi. Yere düştü karakterim. Niye bu kadar yakın arkadaşlar bu? Tamam, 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 tamam. Laura Martinez ve gol. Geçelim arkadaşlar. Niye izlemedim? Pardon, izleyeceğim bunu. Unutmuşum. Arkadaşlar ona bakmayın. Allah! WhatsApp'tan mesaj gelmiş işte. Yani özelime niye bakın ki siz? Gel. Hadi baş. Bas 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 bas. Arkadaşlar ikinci maç bu değil mi? Yok, birinci maç doğru ya. Hayır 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 hayır. Hayır hayır geliyor. Gelme. Hiç gol yemek istemiyorum bu maçta. Hayır arkadaşlar, mesaj beni bırakmıyor. Neyse saygı yapsın. Bakın.
Öyle gelmiş. Kenardan yaklaşarak şut vurmuş. Maçta yenmiş. Maçı yeneceğiz zaten. Bu kaçıncı golüm benim? Biraz sonra bakacağım. Dördüncü zaten bu benim golüm. Dördüncü arkadaşlar. Koş. Arkadaşlar. İlerledim. Çok güzel. Haydi arkadaşlar koşalım. Pas pas pas. Tamam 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 tamam. Pas seviyem lazımmış. Tamam. Ay arkadaşlar. Son saniye ne oldu öyle? <laughs> Arkadaşlar sıradaki maç. Hadi bakalım. Ay bir an ne oldu? Zannettim ki böyle orada faul yedim zannettim. Arkadaşlar bir son maçımıza gidelim. Son maç bu. Tamam mı? Kore Cumhuriyeti'ne karşıyım. Kore mi? Kore neymiş ya? Bıktım ama. Geçen iki maçta da Japonya'ya Kore diyordu. Geçenki videoda. Gelen mesaj olursa bakmayın lütfen. <laughs> Neden atıyor ben de anlamadım şu an. Ben onu uyardım aslında ama sen söyledim, haberi var video çektiğimden. Video kim bilir kaç dakika oldu, kim bilir daha doğrusu. Aslında bir maçta kaç dakika oluyor ki zaten. Gel. Hadi bas. Benim adama geldi şansa ama Allah vallahi çok fenayım şu anda. Tüm pasları birbirine karıştırabilirim. Hadi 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 Neymar. Of ya. Bu ne ya? O Jordi Hayon Avu. O ne demekmiş ya? Lee Kang In de top. Hop. Hadi bakalım. At pası pası. Allah hayır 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 olmaz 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 olmaz. Hadi bakalım. Hadi. Ne oldu ya? Ben de o çizgi bir kere o çizgi orada değildi. Şuradaydı. Ben gösterdim ama siz anlamadınız. Hadi, hadi, hadi. Hayır, hayır, hayır. Hayır, kabul etmeyeceğim. Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. Uy. Hayır.
Hayır. Hayır, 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 hayır. Olmaz, olmaz, olmaz. Hayır, kaybedemem. Hayır, hayır. En azından bitecek bir sonucu da en azından eşit olalım. Eğer ben kazanmıyorsam. Ah. Hayır. Yes. Hadi bakalım. Hop. <laughs> Karşılıklı birleştirdik onu. Ha, 1-0'ız. Hadi. Pas gitti. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya diyorum. Bak gel buraya diyorum. Aldım topu ki, aldım topu ki. Hayır. Hadi bakalım. Hadi, hadi, hayır, hayır Fofana. Neymar, Lautaro Martinez, Jordi Alba, Neymar Junior, Neymar Junior, ay, Tolbi Alba. Hayır, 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 hayır. Lautaro Martinez'le oynuyorum. Neymar Junior oynuyorum. Neymar Junior koç kestim ve ne oldu ya orada? Ama benim ekran niye küçülmüyor? Kurtuldum. Maç bitti. Maçın devre arasındayız arkadaşlar. Son maçın devre arası. Arkadaşlar hazırım. Onları yenmeye hazırım. Ben hadi. Neymar. Hayır. O top nereye gitti ya? Ben oraya pas vermedim. Ver o topu bana bak. Bak o topu bana ver. Bu taraf bizim kalemiz. Şut mu diyor? Şut diyor. O zaman bizim kalemiz değil. Bizim kalemiz gol. Asla şunu. Ay arkadaşlar, <laughs> arkadaşlar. Maç çok heyecanlı. İlk defa bu kadar heyecanlı oldum. Konuşmam genelde çünkü ben bu maçları yaparken. İlk defa böyle konuşarak, böyle biriyle sohbet eder gibi oynuyorum. Hayır. O. Beyga bir dakika. Ben gidemem arkadaşlar. Maç akar çünkü. Maç öyle durmuyor çünkü. Hayır.
Haydi. Tamam. Tamam. Hayır. Hayır. Fofana. Fofana. Ha, Gra. G. Restansi. Mine. Hadi. Aa, hayır, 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 hayır. Gol. Kalenin dibinden attım golü. Bekle. Video ve maç dur. Ve arkadaşlar. Maç devam ediyor mu acaba arkada? Ben geliyorum. Bekleyin. Maalesef maç gitmiş. Bu 1,5 maç olacak bu video. O yüzden bizimle kalın. Hoşça kalın.